Hepsini kaldıracağız. Tamam. Fazla gelenleri de buraya tek sıra yapıyoruz zaten. Diğerlerinin hepsini toplayıp götüreceğiz. Etrafta bariyer olmayacak.
Gel sağa doğru gel. Sola doğru gel. Sola.
Yok ya, benim resmen kaynağı iyi.
Kolay gelsin. Alacağım ben.
Kontrollü oluyor geçişler de.
Tamam.
Şey
Tabii.
Haberin olsun yani. Yarın öbür gün başlıyor.
Tamam, yapılan bir var mı?
Yok, şu an bir şey yok. Sen zaten burada ikamet ediyorsun.
Nereye gidiyordunuz?
İvrikli köyüne gidiyorum.
Evet. Rahatlatma oldu.
Rahatız. Herkes evde kalsın. Daha da huzurluyuz, mutluyuz.
Bir ilçede rahatlama olacak gibi bir kararlar alındı.
Evet.
Neler söyleyebileceksiniz? Yeni uygulama nasıl süreç?
Yani Borçkalı vatandaşlarımız rahat olsunlar. Bundan sonraki süreç biraz daha kendilerine kalmış durumda. Sadece şehrin içine girişlerde daha kontrollü girişler olacak ama köylere gidiş gelişlerde artık problem kalmadı. Yani yolda jandarma ya da polis yollarını kesmeyecek fakat şehir içine girerken vatandaşa soracaklar niçin gidiyorsun, nereden geliyorsun diye. Artık rahatlama oldu ama bundan sonra her ne kadar rahatlama olsa da vatandaşlarımızın sağlık açısından ve bu yayılmanın önlenmesi açısından yine Maksimum düzeyde dikkat etmelerini istiyoruz.
Efendim, az önce söylediğiniz yani kontrol noktaları yani yol güzergahında olmayacak mı?
Yol güzergahlarında olmayacak. Yalnız bu Aralık Köyü hariç.
Evet.
Aralık Köyü zaten karantinadan çıkmadığı için orası hariç diğer güzergahlarda rahatlıkla vatandaş gidiş geliş yapabilecekler. Ama yine de kontrollü olmasında, yani insanın kendi otokontrolünü kendisinin sağlamasını biz özellikle salık veriyoruz.
Gerçi biz biliyoruz efendim ama vatandaş yine de sorguluyor 65 yaş üstü ve 20 yaş altı kişilerin gezme konusunda.
Onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı'nın bir genelgesi bu. Bu Artvin Hıfzıssıhha'nın almış olduğu bir karar değil. O açıdan 20 yaş altı ve 65 yaş üstü konusunda İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun ya da İlçe Hıfzıssıhha Kurulu'nun yapabileceği çok fazla bir şey yok.
Efendim, anlaşılan ilçeye araçlar sokulmayacak. Doğru mu efendim?
İlçeye sokulsa da çok zorunlu olmadıkça sokulmamaya çalışılacak. Çünkü 15 günlük yapılan bu emek aynı zamanda heba olmasın ve bir yayılmayı önlemek amacımız. Yoksa insanları zora sokmak değil. Yine insanlar rahatlıkla bankada işi olan, markette işi olan, postanede işi olan arkadaşlar kontrollü bir şekilde izin verilerek işlerini görebilecekler.
Pazar yeri kurulacak mı efendim?
Pazar yeri konusunda şu anda net bir karar vermedik fakat pazar yerini de ilçe içinde değil, daha dışarı bölgede daha kontrollü bir şekilde düşünüyoruz.